Şu anda yanınızda oturan beyefendi eşiniz mi? Evet. Şefik Bey. Evet benim eşim. Kaç yıllık evlisiniz? 16 yıllık evliyiz. 16 yıllık evet, evlisiniz. 3 işte tane de çocuğum var. Peki ben sorayım siz cevap verin istiyorsunuz. Evet. Siz biraz heyecanlısınız. Nasıl tanıştınız? Şöyle tanıştık. E, düğün vardı. Düğüne gittik. Beni gördü. Sonra işte aile gelmedi. Kendisi geldi, amcası geldi, babam da istedi, babam da verdi. Sonra böyle günler geçti, yaşamadım işte. Nerelisiniz hanımefendi? Muşluyum. Muşlusunuz. Evet. Eşiniz de mi Muşlu? Ee, o kendisi Hasköylüdür, ben Muşluyum. Yani Hasköy'de Muş mı bağlı. Evet, o da ona tamam, bağlı. O da Muşlusunuz. Evet. Telefon açtı, bana telefon açtı. Git babanın evine dedi. Ben de dedim ben gitmeyeceğim, sen gelirse konuşurum. Sonra geldi bir ay rapor aldı, gelmedi. Aç mısın, susuz mısın, şey hiç sormadı. Sonra geldi, çantasını de aldım. Hoş geldin dedim. Ee, neyse, bana cevap vermedi. Sonra geldi, oturdu, mutfakta çay yaptım, getirdim, verdim. Merak bir saniye. Böyle. evet. Saniye saniye bunu çay evet, yaptım, evet. getirdim diye bitmez bu program. Evet. Siz amcasının kızıyla bir ilişkisi olduğunu mu? Evet, onu da, da geleceğim. Bakın şimdi sizden benim bir ricam, bu programın bir özelliği var. Ben soracağım, siz dinleyeceksiniz. Siz cevap vereceksiniz, biz dinleyeceğiz. Evet. O yüzden ben önce soruyu bir sorayım, tam net anlayalım. Sinirli insan. Yalan şuan. söyleme. Yalan yani söyleme. Kendimi... Niye sen eve gelmiyorsun? Niye eve uğramıyor? Niye eve uğramıyor çocuklarını soruyor. Huzur olmadığı Seni... için eve uğramıyorum. Aa, niye uğramıyorsun? Huzurum yok evde. Niye, niye Her Allah'ımcını kavga ediyorsun. Senin çocuğun değil mi? Sen 2 milyar Bir para so alıyorsun, ek iş yapıyorsun. 1 milyar... 2 al milyar alsam... 2 milyar al alıyorsun. Ek işte, milyar alsan, ek işte ne işim Peki, var niye benim? Niye çocuğa bakmıyorsun? 2 milyar alsam... Niye Ek işte ne işim var benim? Allah senin belanı versin. Niye sahip çıkmıyorsun? Niye para eve bırakmıyorsun? Parayı isterken sen beni vuruyorsun, dövüyorsun, küfür ediyorsun, kapıyı çekiyorsun, gidiyorsun. Bütün alemleri herkes Abi de komşudan arıyorsun borç, Allah belanı versin. Onların bir karşı Sen iki mi Onlar... milyar kredi Onlar... kaldı. İki milyar. Sen bana dedin ben bir buçuk milyar para aldım. Niye sen bankada bana beni aradılar dedi. Üç milyar yedi yüz milyon para çekmiş. Al sana belge de bu yalan mı? Sen Şimdi bana bırak, demedin bir buçuk Melek Na, Hanım. para. Yalan söylemezsin. Melek Hanım izin verirseniz beni bir duyuyorsanız bir saniye. Yalan söylemezsin. Melek Hanım beni duyuyor musunuz? Evden çıktı 4 sene boyunca geri gelmedi. Bu arada amcasının kızıyla gibi kaçak ilişki yaşadı dediniz. Doğru mu? İlişki görmedim. İlişki görmedim. Benim duyduğumda göre... O zaman gelen, niye yalan Onun ya? için gitti. Onun için gitti. Çünkü bana söyledi. Herkes kapı komşu bana yardım ederken komşu ya kefir ederdi. Sen niye ya ona yardım edersin? Ben ne zaman yeni yeni getirirsem o... Ama boşanma istiyordum o senden. Için, o için. O için boşanma açtı. Bir Yoksa aramızda hiçbir sorun şey yok. Yani amcasının kızını, kızını için istediği için... Boşanma açtı. Aynen. Evet, evet. Efendim. Üç tane çocuğum varsa. Ben <laughs> niye boşanmıyorum? Benim gezdim dışarıda olsaydı adam nasıl dava açtı o zaman gidecektim. Çünkü ben çocuklarımın hatırın için her şey katladım. Az katladım, köpere ettim. Dörtme, benim 20. raporum da var. Benim raporum Evliyiz. vardır. Hastane raporu ayrı ben raporu var. Benim hasta raporum var. Burada her şey belge yok. bir dinler misiniz? Yalan söylemem Hangi ben. bir dakika. bu yalan. Bu, bu ev yalan. Burası var ya Aa, yalan yeri değil. Bu ev değil. değil. Bu biz bağıralım, çağıralım, çıkıralım. Bir dakika dinler Bir saniye lütfen. Evet. Bakın evet. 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 evet, evet, Evde yalan söyleme. Eve yalan söyleme, eve yalan, gel. Yalan, gel. yalan söyleme, yalan yalan söyleme, sen gözünü yerde bankada şeyler... aldın, sen getirdin kızlarla falan filan Elim yedirdin, kalmıyor. yalan söyleme, yalan söyleme, tepemin atırma, çeker, ben çekerim, çocuklarım çeker. Efendim, eve gittiğim zaman, her şey kapanıyor. Bıla senin ananı yaptı, yani, getirdi, getirdi, bana verdi. Küfür getirdi, ediyor. Önümde. Getirdi, bana verdi dedi al bunu sunun içinde yap ki e, şifa olsun. Ben hatta işime... Mi... Konuşmama gördüm, izin yani, verir gördüm, misin? Gördüm. Önce senin bir konuşmama ana, izin ver. Senin anan kendisi yaptı, getirdi, bana verdi. Önce Hadi bir, bir konuşmama gibi. izin ver. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme. Allah senin belanı versin. Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne bu gerçek e, yap. Benim... Gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini 2 milyar? Eğer benim iki milyar aldığımı düşünüyorsan, ek işte ne işim Sen var benim? Kadar bir dakika. dakika. Aylığım icralıdır benim. Niye icralı? aylık, ayl Sen icra getirdin, bana verdin, çocuklara mı verdin? 350 milyon, ayl milyon Sen ne aldın? onun... Melek Hanım, diyorsun. Melek Hanım, bir dakika izin verirseniz. Bakın, Şefik Bey bir konuşsun izin verin. Ben bir soru üçü, sordum. Şefik Bey, Şefik Bey, Yüz, ben tamam ben, ben, ben bir dakika izin verir misiniz? Bakın rica ediyorum sizden lütfen böyle bir ben yere varamayacağız. Ben size söyleyemem bitmez zaten. Siz, ben de anlayayım izleyenler de anlasın uzman eğitiminizden. Evet, evet Şevik Bey size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şey. Evet. Öyle mi? Halen de öyle efendim. Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz? Evimi onlardan uzak... Böyle böyle saçma Süktüm sapan konuştum. efendim. İnsanın aklının Ese... gözüne geçmez. Böyle... Bire... Anam Başımda diyor, anam diyor, çocuğa bakma. Sus sen. Sen bağırma bana. Bana mı sen kadınlara Oğlum bir susar mısın ha? Tamam bağırma bana. Şefik. Sesini yükseltme. Şefik. Kadınlara bağırsın sen. Şefik. Sen bana bağırsın, dışarıda yoksun. Melek Hanım. Sizden bir ricam olacak, lütfen bakın. Şu anda uzman heyetimiz de sizi izliyor. Yanlış izlenin bırakmayın. Bu kadın sürekli konuşuyordu. Kocasını evden kaçırtmış izlenin bırakmayın. O yüzden bir saniye izin verin. Burnun yüzünden... ...bu sefer... Üzere... İntihara kalkıştım. Sen pala vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri Ailemden etti, Annemden etti, sürelemden etti. Sen bana matlamı anlatma, anlatma. Masum polis. Anayı kaldırma. Bir dakika. Şefik. Şefik. Kaşyasız bana el kaldırma namussuz. Şefik. Bir saniye. Bana el kaldırma. Bir saniye, bir, saniye. bir dakika, bir dakika. Kendini, bir dakika. Kendini numara için yere vurma. Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Ama Bak. beni, bana yorumu kalmasın. Beni dinliyor lan? musunuz? Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Dinliyorum. Lütfen. Şefik Bey sakin olabilecekseniz devam edelim, olamayacaksınız ben sizi alacağım sütüden sakin olabilecek misiniz? Şefik Bey sakin olabilecek misiniz? Evet efendim Konuşmasa Sakin olabilecek misiniz? Evet efendim Hanımefendi sizde biraz sakinleşecek evet. misiniz? Lütfen Eğer devam edemeyeceksiniz ben sizi çıkartayım devam edebilecek misiniz? Evet. Efendim. Peki Lütfen Lütfen rica ediyorum sizden sakin olalım Çok dolmuşsunuz Olayları yaşayan sizsiniz hak veriyoruz Ama sakin olun Burada bir dram var. Bu dramı komedi çevirmeyelim. Yani mevzu bu.